Parakord bilekliğimizin ipini geçirdik. Şimdi ölçüsünü alıyorum. 23 santimetre bilek kalınlığı olan bir bey için yapıyorum ben bunu. Şimdi bıçaktan hesaplamıyorum. Bıçak içine girecek çünkü. Aparatın içine, klipsin. 23 santimetre tam buradan kapalı hali. Çok az geçirmişim. Evet, gayet iyi. 22, 23 buçuk gayet iyi. Birazcık da bolluk olsun. Hatta birazcık da çok minicik daha bir pay verelim. Tekrar ölçelim. Gayet iyi. Şimdi bunu bozmadan örmek istiyorum. Evet, başlıyoruz. İlk düğümümüzü attık. Pardon, yanlış oldu. Tamamdır. Yine de her ihtimale karşı hemen ölçelim. Herhangi bir kayma yaptı mı? Evet. Doğrudur.
Şimdi bu kadar örünce böyle sıkılaştırıyorum ki daha fazla ip alsın. Çünkü bu bizim hayatta kalma ipimiz. Ne kadar fazla alırsa Evet, bilekliğimiz bitti. Birazcık ürünü tanıtayım size. Şurası bıçağı, şu kısım kazıyıcısı, pusulası, şurası düdüğü. Şuradan magnezyum çubuğu çıkıyor. Metale sürtüldüğü zaman doğada ateş yakabiliyorsunuz bununla. İpini de kullanmak isterseniz şu benim erittiğim yerlerden açmanız yeterli. 3 metreye yakın sağlam bir ipiniz oluyor. 7 çekirdek 4 milimetre kalınlığında çok sağlam bir ipiniz oluyor. Şöyle göstereyim çıkan parçayı. Böyle sağlam bir ipiniz var. Ayrıca böyle koruma amaçlı da kullanabilirsiniz. Alıcısı güle güle kullansın. İyi günlerde. Keyifle inşallah.